Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayramın ikinci günündeyiz. Birinci günü hemencecik geçti bile. Bugün yine şöyle bir çıktım. Kafama şöyle bir dikim koydum arkadaşlar. Sıraya onu alacağım. Biliyorsunuz Dusty Rose'um var. Bu Dusty Rose'ları şöyle bir hemen çıkarmaya başladıydım. Dur dedim video çekeyim yine seyircilerimle, böyle takipçilerimle paylaşayım. Hem sizler de görün. Bu Dusty Rose'ların büyümüş olanlarını şöyle arkadaşlar, bunları büyük bir tane yeni aldığım saksılardan birine dikeceğim. Dusty Rose burada bir tane var. Bunu şöyle şuraya koyayım. Şöyle saksıyı da göstereyim. Şu almış olduğum yeni saksılardan büyükçene. Bu saksıya büyümüş olan Dusty Rose'larımdan dikmek istiyorum. Şöyle büyükçene şuraya koyayım. Diğer balkonumda çok var büyük rozetli Dusty Rose'lar. Buradaki saksıyı da şöyle düşünüyorum aslında. Bunu sökeceğim komple. Biraz daha görseli güzel bir saksı olsun istiyorum. Güzel derken arada minik yapraklardan çıkmış olan şöyle bebekler var. Şöyle bunları buradan alacağım. Bunları bebek kasasına dikmek istiyorum. Arada şöyle küçüklerin görünmesini değil de en büyük rozetlerle ilgili bir saksı yapmak istiyorum buraya. Şu kalacak, şu kalsın mesela. Yer örtücüm kalsın, şu kalsın. Böyle biraz aktaracağım. Şu kubik frostları şu şekilde şunları falan alacağım. Bakın kubik frostlar bayağı var burada. Şu şekilde bunları almak istiyorum buradan. Bakın bunları şöyle çok fazlaca olmuş. Bu kubik frostları tek bir tane saksıya dikeceğim. İleride satışa sunarken arkadaşlar nerede ne olduğunu, ne kadar olduğunu biraz takip edeyim. Hem fazla olanların, bakın şunun formuna bakın, o kadar güzel ki. Çok tatlı. Şuna geçen günü yanlışlıkla cımbızı batırdım arasından otu alayım derken. Çok güzel, çok tatlı. Şöyle.
Aynı türden çok olduğu zaman bakın şöyle bebekler falan, onları arada kayboluyorlar maalesef sulama esnasında. Şu da çok güzelmiş. Bakın bu da neyin bebeği ise bu da harika bir formda. Şöyle bebişleri alacağım. Bu saksımı boşaltacağım arkadaşlar. Biraz bakımını, içindeki türlerini alarak değiştirmek istiyorum. Yani bu konum çünkü çok güzel. Bu konumda da özel türlerimin olmasını istiyorum. Bu konumdan faydalansınlar. Buraya daha güzel bir saksı olması için şöyle bebekleri, bebek, bebek, bakın şu güzel bebişe. Çok tatlı. Hangi türü bilmiyorum ama bunu çok seviyorum. Bakın burada da var. Onlardan size göstereceğim. Bakın her zaman söylüyorum. Bu harika. Bu da belki yine ona benziyor ama Orion diye ben hep söylüyorum bunu. Tam böyle rengini falan almayınca şu an emin olamıyorum ama ben Orion'a benzettim. Şöyle biraz şu küçükleri alacağım. Şöyle bakın. Bunları alayım. Biraz toprağımı da kabartayım. Şöyle. Yani aralardan söküm yapınca saksılar biraz görsel güzelliğini sanki kaybediyor. Benim gözüme de hoş gelmeyince hemen onu gözümün zevkine uygun olarak değiştirmeye, dikmeye karar veriyorum. <clears throat> Bu konuda biraz sabırsızım. Yani emin olun bir ay sonra bu saksılar tabii ki büyüyecek, dolu dolu olacaklar. Ama ben biraz sabırsızım. Buraya yeni bir dikimler yapacağım. Şöyle şu kesikler, şu tepe çeliklerini falan hani almışım. Şöyle şu tür, bakın bu türü de çok seviyorum. Bu da güzel, hepsi tek saksıda bir konumda olmasını istiyorum. Kompaktum. Böyle arada küçük olduğu zaman kaybolup gidiyorlar. Bu burada dursun. Burada dibinden de bakın bir sürü şöyle bebekler çıkmış. Bir tek şu vardı. Dibinden tekrar çıkmış. Onu da şimdi fark ettim. Şurada var bir tane. Bakın.
Şöyle sanki dersiniz ki hani kuşlar giriyor da böyle yiyorlar kenarını ama öyle bir şey imkansızdır. File var. Fileden kuşlar gelemez. Ama ne oluyor bilmiyorum. Bazı bitkilerimin böyle tepeleri dideklenmiş gibi. Ay acaba şöyle kenarlar açık ya, oralardan falan herhalde giremezler. Ben bir anda balkona gelsem çıkarken sıkıntı olur onlar için. Böyle girdikleri gibi tekrar çıkamazlar. Filelere takılırlar. Bu da onlar için can acıtıcı olabilir filelere takılarak. Şöyle şurada mor bir tane güzellik var. Bu lilacina mı bilmiyorum ama bu çok güzel. Lola veya lilacina, ben bunları karıştırıyorum hep. Şöyle kenara koyuyorum hep söktüklerimi. Balkona çıktığım zaman sürekli bir şeyleri değiştirmek geliyor içimden. Gözüme daha keyifli bir görsel olmadığı zaman, aklıma takıldığı zaman da onu yapmadan içim rahat etmiyor. Bakın bu çiçek sapı arkadaşlar. Çiçek sapının etrafından bebekler geliyor. Ama hanginin çiçek sapı bilmiyorum şu an, o belli değil. Minik minik bebekler. Bunu tekrar dikeceğim tabii. Ne olduğunu büyüyünce göreceğiz. Bakın şöyle şuralarda görüyor musunuz yapraktan? Yani bebeklerle büyükleri bir arada bu sıralar pek sevmiyorum. Yani böyle bebek avına çıkıyorum. Hep saksılardan bebekleri, yaprakları hep koparıyorum, çıkarıyorum yani. Biraz büyük olsun bitkiler bu konumda. Ben bunları bir düzenleyeyim arkadaşlar. Şöyle sonra size tekrar videoyu açıp göstereceğim yaptığım işlemi. Evet arkadaşlar, bazı bitkileri söktüm. Toprağımı havalandırdım. Ve şu an elimde ne var? Perlem var. Bakın bir tane perleyi şuraya hemen dikeceğim. İnşallah tek elimle dikmeyi başarırım. Perlem elimde çok az kaldı. 3-4 tane var yoktur. Onun için biraz daha geriye dikeyim. Perlemi muhakkak dikmek istiyorum. Şurada tekrar büyüsün. Perlem de olsun. Perle çünkü bizim vazgeçilmezlerimizden, en güzel bitkilerimizden. Şöyle Orion'umuz var. Bakın. Orion bebekleri. Canım sıkıldı. Böyle akşam olmak üzere hemencecik bu saksıyı bir kere elime attım mı bitecek bu saksı arkadaşlar. Şöyle şu bitkimi de şuraya koyayım.
Bakın bu şekilde buraya dikimler yapacağım. Şöyle şunu, birçoğunun isimlerini bilmiyorum. Bildiklerimi söylüyorum biliyorsunuz. Bunları ayırt etmek bazen zor oluyor. Şöyle burada da yine şöyle bir tane var. Biraz renkli saksı olsun istedim. Çok özentisiz geldi gözüme. Şöyle opalinam var. Şöyle kurumuş yaprağın. Bu da sanırım bir tane yaprağı kopmuş ama ne diyorduk? Kristat. Evet. Bakın kristat olarak bir opalinam elimde kalmıştı. Birçoğunu satmıştım zaten. Bunlar hep bebeklerde. Bebekler de artık büyüyorlar. Şurada güzel güzel. Bu konumda bitkilerim daha güzel oluyor arkadaşlar. Buradan ikindi güneşini de alıyorlar. İkindi güneşi ayrı güzel oluyor. Sukulentlerimizin üzerinde etkisi. Şöyle bunu da şuraya dikeceğim. Kocaman da taş çıktı içinden. Pomza taşı. Şöyle. Böyle hemencecik bir dikim yapayım. Hızlıca. Ne var? Şöyle pembe türleri ben saksımda daha çok seviyorum. Böyle gözüme renkli, canlı gelmeleri benim için önemli. Şuraya da şunu dikeceğim. Bu çelikti. Köklendi. Bunu da neydi bu? Bunu da biliyordum. Trialisi. Evet. Bu trialisi arkadaşlar. Bakın şöyle renkli renkli saksım olmasını istiyorum. Lila cinam şurada gömülü kalmıştı. Bunu şöyle yine meydana çıkaracağım. Daha güzel büyüsün, renklensin. Rozeti biliyorsunuz yapraklardan bebekler olduğu zaman belli bir boya geliyorlar. Ama onları kökleyip yeniden daha böyle kabarantılı, havalanmış toprağa diktiğimiz zaman ne diyorduk? Şaşırtma yöntemiyle o bebekler daha güzel büyüyecekler. Şurada bir tane yaprak kaldı. Yok, bunun da gidesi yok. Git, düş. Heh. Şöyle yine bakın minik opalinalar. Da şöyle şuraya koyacağım. Türlerin özel güzel olanları gözüme, onları böyle dikmek istiyorum. Farklı bir bakış olsun benim için. Bazen insan aynı bitkileri görmekten sıkılıyor.
Ben sıkılmıştım. Saksıda bir mutsuzluk görüyordum. Böyle bir gözüme hoş gelmeme. Böyle bir şey olduğu zaman hemen el atıyorum. Söküyorum. İstediğim gibi dikiyorum arkadaşlar. Şunu da dikeceğim. Şöyle. Burada daha hızlı büyüyecekler. Yerlerini değiştirdikleri zaman hızlanabiliyor büyümeleri. Başka ne var diye bakıyorum şu an. Şöyle bir tane tutibansım. Güzel tutibans. Şu şekilde buraya onu da dikelim. Bu kocaman taş dönüp dönüp elime geliyor. Kökler açıkta kalmasın, kökler kurumasın. Tutibansım klasik tutibanslardan biliyorsunuz. Çok güzel. Gül gibi formu olanlardan. Şuraya şunu dikeceğim. Bu kısım da çok güzel. Şöyle çelikli zaten köklenmiş. Bakın köklenince de şuraya şöyle hemen yine araya dikmek istiyorum onu da. Evet. Olacak olacak. Güzel olacak. <clears throat> Şöyle bir tane trompeti dikelim. Şuraya da bir tane şu kırmızıdan dikelim yine. Büyüdüğü zaman birbirine yakın da olsunlar istemiyorum. Evet. Şöyle tutunacaktır. Şöyle şu debimi de şuraya dikersem sanırım buraya tam olacak bu. Şöyle. Yani farklı türlerin, göze hoş gelen türlerin bir araya dikilmesiyle bu saksı daha çok mutlu edecek. Baktıkça, izledikçe. Şöyle bir tane büyük rozetim var. Onu da buraya dikeyim. Bu şekilde bayağı kocaman bu. Şöyle. Evet. Şuralara yine bu boyutta Şöyle ağaçlar çıkıyor içlerinden, ağaç parçacıkları. Ben bunları arkadaşlar atmıyorum aslında. Şöyle gömüyorum toprağa. Oradan hafif bir nem sağlamış oluyorlar. Şöyle şunu da dikeyim. Alt yapraklarını temizleyelim. Kuru yapraklarını. Bunlar hepsi kendi bebeklerim arkadaşlar. Hepsi de bebekten büyüme. Çok güzel, çok renkli bir agavoidis bu. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben dikimimi bitirdim. Sizlere de şöyle saksımı özet olarak kısaca hemen göstereyim. Bakın böyle şu şekilde gördüğünüz gibi daha güzel oldu. Bunu almadım buradan. Bebeklerini yerinden çok da oynatmak istemedim. Yine böyle ergen, bebek yine aslında karışık oldu ama tür olarak daha uyumlu olanları bir araya getirmeye çalıştım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir saksı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Akşam vakti şöyle bir minicik diyelim, minicik hızlı özetli bir dikim yaptım sizlere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.